Merhaba sevgili oğlaklar, Astro Enerji'ye hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda bu ay sizlere nasıl enerjiler bekliyor onlara bakacağız. Eğer hala kanalımıza abone değilseniz abone olmayı ve yeni videoları kaçırmamak için bildirimleri açmayı unutmayın. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Evet, bu ay aslında başarıya, mutluluğa, memnun olacağınız durumlara ulaşacağınız çok güzel enerjiler mevcut. Tabii zorlayıcı etkenler de var. Şeytan kartımız çıkmış. Bu kartımız hırsları, bağımlılığı, depresyon halini anlatır. Düşüşleri, beklenmeyen başarısızlıkları, bazı felaketleri anlatır. Belki şu anda yaşadığınız bazı durumların sıkıntısını çekiyorsunuz. Depresyon durumu, ruhsal olarak bir düşüş yaşamış olabilirsiniz. Ancak bu kart aynı zamanda tutkularınızla ve hırsınızla harekete geçmeniz gerektiğini de belirtir. Bu harekete geçin ve adımı atın. Bu şekilde istediğiniz başarıya, istediğiniz noktaya ulaşabileceğiniz enerjileri çalıştıracaksınız. Hiçbir şey yolunda gitmiyor. Her şey kötüye gidiyor. Hiçbir şeyin düzeleceğini düşünmüyorum. Bir umut ışığı görmüyorum diyorsanız da aslında size şu an öyle geliyor ama iyileşme yolundasınız. O umut ışığına ve güzelliklere, pozitif bir dönüşüme doğru yol almış durumdasınız. O yolda gidiyorsunuz. Bunu hızlandırmak için tutkularınızı ve hırslarınızı kullanın, harekete geçin. Kılıç Prensimiz var. Kılıç Prensi doğru, adil, cesur ve mantıkla hareket eden bir yapıyı belirtir. Sizin bu yolda cesaretinizi kullanmanız ve adil bir şekilde yola devam etmeniz gerek ki adalet kartımız da çıkmış. O da yine dengeleri korumak, doğruluk, dürüstlük, erdem ve uyumla ilgili bir karttır. Sizin bazı şeyleri uyumlu hale getirmeniz, dengeye sokmanız ve doğruluğu, dürüstlüğü, adaleti tercih ederek yolunuzda ilerlemeniz gerekiyor. Ne kadar zorlanırsanız zorlanın, yani Kılıç Prensi zorluklarla karşılaşsa bile, ne kadar zorlansa bile etik yollardan, doğruluktan, dürüstlükten vazgeçmeyerek yoluna devam eden bir kişiliktir. Bu şekilde devam etmeniz sizin önünüzün açılması ve istediğiniz güzelliklere ulaşmanız için yardımcı olacaktır. Evet, değnek iklimiz de aynı şekilde güç ve cesareti simgeler. Bu gücü iyiye dair, doğru olana dair kullanmanız yönünde de uyarır. Değnek kraliçemiz var. O da çekici, içten neşeli, kendine güvenen, enerjik, pozitif bir karakterdir. Yeteneklerine inanarak hareket eder. Belki de siz bu şekilde devam ettiğinizde ulaşacağınız sonuç sizin kendinizi bulduğunuz, çekici, içten neşeli, enerjik halinize ulaştığınız bir sonuç olacaktır. Bu şekilde de belirtebiliriz. Ya da bu süreç içerisinde Kılıç Prensi ya da Değnek Kraliçesi'nin özelliklerinde insanlar karşınıza da çıkabilir.
Eğer hayatınızda biri yoksa, ilişkiye dair olarak dinliyorsanız, Kılıç Prensi ya da Değnek Kraliçesi biri siz olabilirsiniz, biri de karşı taraf olabilir. Ya da belki de iki özellikteki kişiler de karşınıza çıkabilir. Yani iki kişiyle karşılaşabilirsiniz. Bunun yanı sıra hayatınızda biri yoksa eğer, şimdi şeytan kartımız bağımlılıklar, depresyon demiştik. Bazı çözmeniz gereken, geçmişten kaynaklı bazı çözmeniz gereken sorunlar olabilir. Ben bir ilişki istiyorum, sevilmek istiyorum ama bunu nasıl yapacağım, nasıl yoluna koyacağım, nasıl bir ilişki başlatacağım diyorsanız bunun için önce kendinizdeki bazı durumları gözden geçirmeniz ve toparlamanız gerekiyor. Kendinizi iyileştirmeniz gerekiyor. Bunu yapabilirsiniz. Sadece farkındalığınızı konuşturun, kendinize dönüp bakın ve bir şeyleri iyileştirin. Ondan sonrasında belki de siz bir değnek kraliçesine dönüşeceksiniz ve bütün çekiciliğinizle hayatınıza birileri, sağlıklı bir ilişki yaşayabileceğiniz birileri gelecektir. Belki de bu kılıç prensi olacaktır. Eğer bir ilişkiniz varsa şu anda ilişkinizin içinde sağlıklı bir hal alması için bağımlılıklarınızı, hatalarınızı, aşırılıklarınızı gözden geçirmenizde yarar var. Çözüme ulaştırabilmek adına. Belki de küçük, değmeyecek şeyleri kafaya takıyorsunuz, büyütüyorsunuz. Bunların ne olduğunu gözden geçirin. Ve artık değmeyecek şeyleri kafaya takmaktan vazgeçin. Aslında sağlıklı bir ilişkiye gideceğiniz enerjiler var. Bunların hepsi belki bir sınav olabilir ilişkiniz açısından. Çözülecek ve çok daha güzel bir hale geçeceksiniz. Çözülmesini istiyorsanız gerçekten harekete geçin ve gözden geçirin. Bir şeylerin düzelmesi için cesur olun ve partnerinizle birlikte bir şeyleri çözmek için uğraşırken adil, dürüst olun. Yani iletişiminizi adil bir şekilde, dürüst bir şekilde kurun ve verilen kararlarda bir şeyleri çözmeye yönelik hareketlerinizde adil ve uyumlu olun. Belki bir seyahat yaşayabilirsiniz. Partnerinizle birlikte seyahate çıkabilirsiniz. Yeni bir şeyler keşfetmek isteyebilirsiniz. Bu bir tatil anlamında olabilir. Ya da belki bu çıkacağınız yol bir taşınma olarak da olabilir. Bazı düzenlerin değişmesi anlamında da olabilir. Bir hareketlilik de yine mevcut. Ama iyiye gidiş, iyileşme süreci var. Siz farkındalığınızı konuşturup bu iyileşme sürecinden pozitif bir şekilde çıkıp istediğiniz sonuca ulaşabilirsiniz.
Şimdi melek kartımız yalnızca sevgiyi gör demiş. Görünürdeki yanlışların, hataların ve yanlış anlamaların ötesine bak. Ve her insanın içinde, kendin de dahil, yalnız sevgiyi gör. Her durumun altında yatan sevgiye kararlı bir şekilde odaklanman, akla hayale gelmeyecek şekillerde şifa getirir. Evet, adil olmak, dürüst olmak, biraz anlayışlı olmak, bir şeyleri çözmek için açık olmak, uyumlu olmak gerekli. Biraz da empati gerekiyor. Yani karşı tarafın tarafından da bakmaya çalışın biraz. Onun gözünden de bakmaya çalışın. Biraz daha olayları çözmek için uğraşın. Küçük şeylere takılmayın. Gerçekten çözüm odaklı olun. Varsa kırgınlıklarınız, kızgınlıklarınız, affedici olun. Yani affetmek duygusu çok güçlüdür. Affettiğinizde gerçekten ciddi anlamda, pozitif anlamda gelişmeler yaşayabilirsiniz. Üzerinizden ciddi bir olumsuz yük, ağırlık kalkar. Affedici olun ve bir şeyleri gerçekten düzeltmek için adımlar atın. Eğer düzelmesini istiyorsanız gerçekten niyetinizde bu olsun. Yani üzüm yemek olsun amacınız, bağcıyı dövmek değil. Bazı durumlarda insanlar içsel olarak bir haklılık çabasına giriyor olabilir. Adil olmak, uyumu sağlamak en büyük hedefiniz olsun. Gerçekten doğru sonucu, başarıyı alabilmek için. Gitme zamanı kartımız diğeri de. Güneş her gün doğuyor ve batıyor. Aynı şey senin yaşamındaki yollar için de geçerli. Yaşamındaki her gün batımının güzelliğini gör ve güneşin yarın yeniden doğacağını da bil. Sonlar yeni başlangıcın başıdır. Sadece ve biz her aşama ve döngü boyunca senin yanındayız. Evet, gitme zamanı. Yani belki de bazı şeylerden vazgeçmeniz gerekiyor bir şeylerin düzelmesi için. İşte bu bir taşınma hareketliliği olabilir. Bu bağımlılıklarınızdan vazgeçmek olabilir. Siz bir şeylerin iyiye gitmediğini, her şeyin kötüye gittiğini hissediyorsunuz ama yeni bir gün doğacak ki iyileştiğinizi, iyileşmeye gittiğinizi söylemiştik. Siz vazgeçmeyin ve harekete geçin. Şu an hissettiğiniz belki de bir son enerjisi ama bu enerjiyi güzel bir başlangıç enerjisine dönüştürebilirsiniz. Bu mevcut durumunuz için de olabilir. Yeni bir başlangıç anlamında da olabilir. Özel kendi durumlarınıza göre değişiklik gösterir. Ve evet, Rumi kartımız da Kozmik Yürek kartı. Bu kart da hayatınızda daha önce var olan şeylere tutunmayı bırakmanızı önerir. Bağımlılık demiştik yine. Belki de sizi depresyona sokan, ruhsal olarak yoran, geçmişte daha taktığınız, kafanızda olan, atamadığınız bazı şeyler var. Küçük şeyleri takmayın kafanıza demiştik. Belki de o kadar küçük şeyler ama sizde çok büyük etkiler yaratmış. Büyümüş, büyümüş, büyümüş belki de. Yani etkisi kendinden büyük. Bunları bir gözden geçirin ve kendinizi iyileştirmeye yönelik devam edin. Geçmiş deneyimlerden alacağınızı alın ve artık bugününüze dönün. Önünüze bakın.
Çok güzel bu durumları çözebileceğiniz ruhsal, zihinsel, fiziksel ya da sosyal, çevresel olabilir. İyileşmeler, gelişmeler yaşayabileceğiniz enerjiler mevcut. Bu enerjileri çalıştırabilmek için cesaretinizi, gücünüzü, tutkunuzu, hırsınızı konuşturup harekete geçip adil bir şekilde bu hareketliliği sürdürmenizi öneriyor. Evet, bu ay için enerjiler bu şekilde sevgili oğlaklar. Çok güzel bir ay geçirmenizi diliyorum. Yeni videolarda görüşmek dileğiyle kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.